Birinci Uluslararası Türkçe Edebiyat Kültür Eğitim Sempozyumu. Uluslararası Türkçe Edebiyat Kültür Eğitim Derneği, Vale Hacılar Uluslararası Bilimsel ve Kültürel Araştırmalar Vakfı, Bursa Uludağ Üniversitesi, Mersin Üniversitesi, Artvin Çoruh Üniversitesi, Batı Kaspi Üniversitesi, Priştine Üniversitesi, Gürcistan Teknik Üniversitesi, Uluslararası Türkçe Edebiyat Kültür Eğitim Dergisi ve Bugu Dil ve Eğitim Dergisi işbirliği ile yirmi sekiz yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi tarihinde çevrim içi olarak birinci Uluslararası Türkçe Edebiyat Kültür Eğitim Sempozyumu düzenlenecektir. Sempozyumda sizleri de aramızda görmekten onur duyacağız. Sempozyum iki bin yirmi yılının UNESCO tarafından Bilge Tonyukuk Yılı ilan edilmesi sebebiyle Bilge Tonyukuk'un anısına düzenlenmektedir. Sempozyumda Türk dili, Türk edebiyatı, Türk tarihi, Türk kültürü, Türkçe eğitimi ve eğitim bilimleri ile ilgili çalışma alanlarına öncelik verilmektedir. Sempozyumda sosyal bilimler alanı ile ilgili diğer çalışma alanlarına da yer verilecektir. Uluslararası Türkçe Edebiyat, Kültür, Eğitim Sempozyumunda sunum dili Türkiye Türkçesi, Azerbaycan Türkçesi, Kırgız Türkçesi, Kazak Türkçesi, Özbek Türkçesi ve İngilizcedir. Uluslararası Türkçe Edebiyat Kültür Eğitim Sempozyumunda poster bildirilere de yer verilecektir. Poster bildiriler Uluslararası Türkçe Edebiyat Kültür Eğitim Derneği'nin internet sayfasından yayınlanacaktır. Sempozyuma kabul edilen bildirilerin özetleri I S B N numaralı Sempozyum Bildiri Özeti kitabında, bildiri tam metinleri ise bildiri kitabında yayınlanacaktır. İsteyen katılımcıların bildirileri hakemlik sürecinden geçtikten sonra Bugu Dil ve Eğitim Dergisi'nde yayınlanacaktır. Katılımcılara katılım belgeleri elektronik ortam aracılığı ile ulaştırılacaktır. Sempozyumdaki oturumlar Teke Akademi YouTube kanalı üzerinden yayınlanacaktır. Sempozyuma başvuru için bildiri özetlerinin tekesempozyum et gmail nokta com adresine gönderilmesi gerekmektedir.